Değerli takipçilerime sevgiler. Hindistan'ın Rishikesh şehrinden. Umarım bağlantımız iyi olur. İnternetle ilgili küçük bazı aksaklıklar oluyor. Sizleri çok özledim. Herkes yattı. Birazcık sessiz konuşmam gerekiyor. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım güçlü bir bağlantıya geçeriz. Yine şiir tadında bir sohbetimiz olsun diye. Belki biliyorsunuzdur, Cahit Sıtkı Tarancı'dan Memleket İsterim ile ilgili şiiri var. Çünkü memleketime yaklaşık 8000 kilometre uzaktayım. Bu şiirle sizlere güzel bir farkındalık yaratmak istiyorum. Hep beraber. Umarım sesim de iyi geliyordur. Eyvallah. Handan Can da bağlandı. Emilia selam. Herkese selam. Nasıl gidiyor? Hindistan'dayız biz. Burada birçok şey yapıyoruz. Eyvallah. Yine harika sizlerle bir olmak. Şiirle de başlamak istiyorum. Memleketim diye. Memleketim çok güzel. Hindistan da güzel ama memleketim de gönlümde yeri ayrı. Aha, namaste diyenler var. Herkese namaste. Sorularınız 10 numara gidiyor. Oh çok güzel. Hu hocam, evet, aşkla hu hepinize. Harikasınız. Can muhteşemsin. Ay sevgili sevgi, çok teşekkür ediyorum. Mesajlarını görüyorum. Çok sağ ol. Sevgili Yıldan, eyvallah. O Nihan Can da hem buradan <laughs> hem yayından. Harikasınız, merhaba şiirlerinize. Evet, şiir başlıyorum. Kaçırmadınız, ben buradayım. Sorularınız varsa da yanıtlamaya gayret edeceğim. Şiire başlıyorum. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Galiba memleketlerimizi, dünyayı egolarımızla, nefsani duygularımızla yaşanılmaz bir yere doğru götürüyoruz ama bunu terse doğru da çevirebiliriz. Burası çok özel bir şehir Rishikesh. Meditasyon, yoga, nefes. Bütün insanlar bunlarla ilgileniyor burada. Beatles meşhur etmiş burayı. Hindistan'ın çok özel Ganj'ın kenarında, Himalayaların eteklerinde çok meditatif bir şehir, çok özel bir şehir. 4.30'da 5'te başlıyor meditasyon, ta akşama kadar devam ediyor.
Umarım hep beraber dünyayı daha yaşanılır bir hale getirebiliriz. Cahit Sıtkı Tarancı memleketim, memleket isterim diyor. Ben de bir dünya isterim. Gerçekten daha yaşanılabilir, daha sevgi dolu, daha paylaşımcı. Hep beraber de yapabileceğimizi biliyorum. Sen, ben, onlar, bizler, herkes bir olursa çok daha güzel, çok daha yaşanılır bir yer olacak. Sorularınız varsa da cevaplamaya gayret edeceğim. Şiire de birazcık devam ediyorum. Memleket isterim. Ne zengin, ne fakir, ne de sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet sadece ölümden olsun. Bu sebeple lütfen hani memleket değil, ben bugün bunu biraz daha büyütüyorum. Ben öyle bir dünya isterim. Son satırları çok manalı. Bir dünya isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet yalnızca ölümden olsun diye. Hatta Mevlana ölüme bile şebi arus demiş. Benim düğün gecem diyor. Ölümü bile farklı karşılayabiliriz hep beraber. Şu anda çok uzaklardan sesleniyorum hepinize. O çiçekler de geliyor. Çok teşekkür ediyorum herkese. Kalpçikler geliyor. Bu dünyayı çevirebilir miyiz sevgili değerli takipçilerim? O Beytullah, Yıldan. Bütün dostlar da burada bu akşam. Kaldığım yere Rishikesh'e geldiniz hepiniz. Eyvallah. Oh, Ayvalık'tan sevgiler. Çok teşekkür ediyorum. Şu anda o rüzgarın sesini duyuyor musunuz? Bahçedeyim şu anda. Bir fırtına gibi bir şey başladı. Umarım yayın kesilmez. Oh, 100 kişiye de çıktık. Yüzünüze de yüzünüzde güller açsın. <laughs> O Bozüyük'ten, ay sevgili Bozüyüklüler, selam olsun. Eyvallah. Bu kardeşçe yaşamayı nasıl kaybettik? En önemlisi o. Bu gönülden yaşamayı nasıl kaybettik? Sırf akıl olduk, sırf kafa olduk. Hepimizle ilgili. Birazcık bu konuyla konuşalım. Sen bütün güzellikleri ah kaçırdım. Eyvallah. Beni oğlum Özgür Hünkar tanıştırdı sizinle. Onun öğretmeni. Ay selam olsun sevgili Özgür'e. Evet hışır hışır dedim uç. <laughs> Evet birazcık rüzgar çıktı. Himalayaların etekleri ya. Çok özel bir yer. Eyvallah Bihtercan Yeşilköy'den.
Kardeşçe yaşamayı nasıl unuttuk? Evet, sırf ego olduk. Sırf bencil bir tavrımız var. Bu bencil tavrı nasıl törpüleyebiliriz? Birazcık bundan bahsedelim bu gece. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Allah'ım seni korusun geldi galiba. Cümlemizi korusun. İzmir'den sevgiler. Aa, bir gün Hindistan'a evet gelirsiniz inşallah. Beraber geliriz. İmanın o güzel zafer imanın gücüyle demiş. Evet, gerçekten dinleri tam anlayabilirsek paylaşmanın tadını daha iyi anlayacağız ama onlar da kendi içlerinde çok ayrıldı. Çok fazla ayrılık oldu her konuda. İnşallah bütünlüğe doğru yolculuk yapacağız. Oo, Los Angeles'tan selamlar. Aydın'dan, <laughs> Los Angeles'tan Aydın'dan selamlar. Muhteşemsiniz. Özlemişim. Oh sevgili Mabude. Oh, Himalayalara selam olsun. Hepinize buradan da selam olsun. Sabrın sınırı nedir hocam? Sabrın sınırı çabanın sınırıdır belki. Çabanızın sınırı ne kadar? Ne kadar çaba gösteriyorsunuz ve ne kadar gösterebiliyorsunuz? Mühim olan o galiba. Ne kadar yüksekler Himalayaları. Wow. Tabii Himalayalar bir özel bir yer ama buranın en önemli güzel kılan konulardan bir tanesi, kutsal kılan konulardan bir tanesi Ganga annenin buradan akması. Çok özel. Enerjisi sizinle olsun. <laughs> Beytullah da Konya'dan. Eyvallah Beytullah. Herkese. Özü gönlü keşifleri. Evet. Gönlünüz ne diyor bu akşam özellikle bu paylaşamama kısmına? Gönlünüzden neler geçiyor? Bir iki satır yazarsanız. Sizler de harikasınız. Özlemişim takipçilerimi. O Almanya'dan, Los Angeles'tan sevgili Mert nerelisin? <laughs> Sevgili Mert nerelisin? Dünyalıyım diyelim bu akşam. Ve çok özel bir dünya istiyorum. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Neyi paylaşamıyoruz onu söyler misiniz bana? Bu dünyada neyi paylaşamıyoruz biz? Hala enerjisini taşıyorum, sevgili Natali buradaydı. Evet. Bu hayatta neyi paylaşamıyoruz? Yaradanım seni korusun, gülen yüzün. Ah bir tanesin Nilgün, çok teşekkür ediyorum. Dualarınız çok değerli benim için. Hocam sizinle Rishikesh'te olmak haletleri, gönlü sizin olan herkese. Evet sevgili Rishikesh'te 3 tane öğrencimle kaldık. Burada özel bir yer açtık. Dönüş dersleri veriyoruz. Sema dersleri veriyoruz. Çok ilgi oldu. Çok yoğun ilgiyle karşılandık. Rumi'nin, Mevlana Celaleddin Rumi'nin öğretisini paylaşmaya çalışıyoruz. Dilimiz döndüğü kadar. Heyecanımız ve coşkumuz dorukta. Bu yüzden sizinle bağlantı kuramadım yaklaşık 15 gündür. Bir de internet problemini hafif çözdük gibi. Şu anda iyi gidiyoruz gibi gözüküyor çok şükür. O aşkla hepinize. Hu. Güzel. Parayı paylaşamıyoruz, mülkü paylaşamıyoruz, toprağı paylaşamıyoruz. Natali güzel söylemiş. Gerçekten Bu dünyadan neyi götüreceğiz ki? Bu mal mülkle ilgili neyi paylaşamıyoruz? Burada insanlar o kadar sade yaşıyorlar ki görseniz çok farklı. Biz Batı farklı. İnşallah bütün dünya bir bütüne doğru yolculuk yapacağız hep beraber. Cahit Sıtkı Tarancı demiş, memleket isterim ne zengin ne fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Çok özel. Gitmeyeceğiz hocam, aşkımızla kalacağız. Seni paylaşmıyoruz. <laughs> Paylaşamıyor. Beni paylaşamıyorsunuz, yapmayın. Hatta paylaşın. Bütün videolarımızı paylaşın, paylaşın, paylaşın. Sevgiyi bile paylaşamıyoruz. Evet, aslında en önemli konulardan bir tanesi kıskançlık mı? Sizin yazılarınızdan onu anladım. Her şeyi kıskanır hale geldik mi acaba? Bazen Hindistan'dayım diyorlar ki hocam seni kıskanıyoruz orada olduğunu. Ya gelin kıskanmayın, sevgiyle bir şeyleri paylaşalım. Sizler de gelirsiniz buraya, çaba göstermeye gayret edin. Paylaşılmayan sevgi gerçek midir? Güzel söyledin. Paylaşılmayan sevgi gerçek değildir. Zaten sevgi paylaşıldıkça büyüyor. Acılar paylaşıldıkça küçülüyor. Bu sebeple ben şu anda sevgimi, coşkumu sizinle paylaştıkça daha da çoğaldığımızı düşünüyoruz. Bütün arkadaşlarımız da burada olan. Hepsinin selamı var sizlere. Nasıl böyle içten gülebiliyorsunuz? İçinizde çok özel bir guru var, üstad var. Kendi merkezinizde. Ona yaklaştıkça gülümsemeniz artacak. Ondan uzaklaştıkça ağlamanız artacak. Ne olursunuz merkezinize yolculuk yapmaya çalışın. Onu sessiz kalıp biraz dinlemeye çalışın. Dans edip hissetmeye çalışın. Bunun gibi birçok şey var, sayabilirim. Eyvallah Beytullah. Güzel gören gözler azalıyor. Evet, doğru söylüyorsunuz. En önemli konu güzel gören gözlere sahip olmak. Hepinize selamlar, yeni bağlantı yapanlar. Sanırım iyiliği, sevgiyi paylaşmak en güzeli. Evet, ona bir tane daha ekleyeyim. Doğruyu da paylaşmamız gerekiyor. Yanlış da kalmayın lütfen. Doğru neyse onu paylaşın. Ve aslında doğru ve gerçek tek, ona giden yollar çok farklı. İnşallah zirvede bütün dünya öyle bir dünya isterim ki yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Evet, galiba bu gece paylaşmakla ilgili. Çünkü yaklaşık 15 gündür canlı yayınla sizinle duygularımı, düşüncelerimi paylaşamadım. Görüntümü paylaşamadım, sesimi paylaşamadım. Siz mesajlarınızı paylaşamadınız. Şu anda keyfim çok yerinde. İyi ki varsınız. İyi ki karşılıklı takipteyiz. Özledim hocam diyor sevgili Oya, eyvallah. Ben de özledim inanın. Bir hafta daha kadar buradayız. 23-24 Mart'ta dönüyorum. İnşallah görüşeceğiz. Eyvallah, siz de iyi ki varsınız diyorlar. Ne kadar hoşsunuz. Evet. Vay, gülümsemeyi paylaşın. Aslında gülümsemeyi paylaşmayın bile. Gülümsemeyi verin.
Doğruları verin. Davranışlardaki iyiliğinizi verin. Sadece verin. Ne olursunuz. Karşılık beklemeden. Bunu öğrendiğimiz zaman zaten birçok şey değişecek. Paylaşmak güzeldir. <laughs> Babacı geldi. Merhaba, ben Sedef Gümüş'ten Bakırköy'de. Aa, sevgili Mustafa, selamlar. Wow, bütün dostlar gelmiş. Hindistan'ıma konuk olmuşlar. Eyvallah. Sevgili Mustafa, kocaman selamlar. Geleceğim, dönüşte uğrayacağım inşallah. Selamlar herkese. Bundan sonraki bağlantımızı da birazcık da Instagram takipçilerim gönül koyuyorlar. Instagram'da da devam etmeye gayret edeceğim. Paylaşamadığımız hiçbir şey bizim değildir. Wow, çok güzel söyledi. Arkadaşımız, ismini okuyamadım ama paylaşamadığın şey senin değildir. Aslında biriktirdiğin şey gün gelir biriktirdiğin sana sahip olur. Mesela parayı mı biriktiriyorsun? Para sana sahip olur. Ev mi biriktiriyorsun 4-5 tane? Bütün evlerin sana sahip olur. Sen artık onların kölesi haline gelmişsindir. Gülümsedikçe hafifliyoruz. Evet, gerçekten içten gülümsemenin sağlıkla, zihinle o kadar çok bağlantısı var ki. Lütfen şikayet etmeyi kesin. Lütfen çözüm odaklı olup çaba gösterip paylaşmaya devam edin. Verin, verin, verin. İlk önce belki gülümsemenizi verin. Lütfen. Bekleriz, takipteyiz. Eyvallah sevgili Mustafa. Tüm dostlara sevgiler. Eyvallah sevgili Alin. Hindistan'da gülmeyi öğrensin. Gerçekten bizi Rumi people, Rumi insanları olarak biliyorlar burada. Ve çok güler yüzlü olduğumuzu söylüyorlar ekipçe, sağ olsunlar. Gerçekten gittiğimiz yerde fark yaratmak istiyoruz. Özellikle gülümsememiz ve özellikle zihinsel farkındalık sıçrayışları ile ilgili. Ben Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiirindeki memleket isterimi dünya isterime çeviriyorum bu gece. Öyle bir dünya isterim ki gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçeklerin diyarı olsun. Dünya isterim, ne başta dert ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgaları son bulsun. Bir dünya isterim, ne zengin ne fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Ve bir dünya isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet sadece ölümden olsun. Evet, yavaş yavaş da sona doğru geliyoruz. Olmazsa biraz da Instagram'da da paylaşırız. Hiçbir şey bizim satın almamız. Oo, çok güzel. Ne olursunuz. Herkes size bir bedel koymaya çalışıyor. Ama maaşla, ama evle, ama yazlıkla, ama şunla. Sizin bir bedeliniz, sizin bir ücretiniz yok. Sizin bir değeriniz var. Çok özel bir canınız var. Ne olursunuz o canı tamamıyla Daha yaşayan bir can haline getirin. Daha enerjik, daha gülümseyen, dediğim gibi şarkı söyleyen, paylaşan, seven. Ne olursunuz. Burada da Mother Ganga'ya, Ganga anneye diyorlar ki, çok büyük bir mesaj geldi, onu okuyamam herhalde. Diyorlar ki lütfen Ganj gibi verin ve Ganj gibi akın devamlı, hesap yapmadan, hiç bıkmadan, usanmadan, durmadan. Lütfen bu akşam öyle bir dünya yaratalım ki bıkmadan, usanmadan sevgimizi, saygımızı, paylaşmayı en üst seviyeye çıkartalım hep beraber. Can damarımız can, ay can damarımız diyor. Ne kadar güzel bir yorum. Gerçekten birbirimize can damarımız olalım, hayat verelim. Vay, sevgi kocamansın. Hocam Osho ve öğretileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Güzel, Osho da çok güzel. Onun merkezinde de kaldım. Yaklaşık 6 sene ya da 7 sene evvel onun merkezinde de kaldım. Hindistan'da çok merkezde kaldım. Çok yeri gezdim. Güzeldir. Ganj anne gibi verici olmak dileğiyle hesap yapmayan bir dünya. Evet, lütfen verdiğiniz şeylerin hesabını yapmayın ki yaralanmayın. Fedakarlıkların adı altında devamlı içsel bir program çalışmasın lütfen. Uygulamayı sonlandırın. Galiba arada sırada maymunlar da geliyor. <laughs> Onlar da çok güzel. Güzel yaşamak. Direnme lafını da bırakın lütfen. Dünyaya direnmeyin. Direnç çok kolay olmayan bir kelime. Senden daha güzel bir kelime bekliyorum direnç yerine. Vay sevgili Filizcan, sevgiler hocam, sevgiler hepinize, sevgiler. Gülsüm daha yeni Hindistan'dan döndü, sevgiler hepinize. Son 2 dakika diyelim, bir 10 dakikada Instagram'da buluşalım mı? Bir 10 dakikada Instagram'da canlı yayın yapalım. Evet. Son paylaşımlarınız olsun. Nefreti unutalım. Aa, çok güzel sevgili Meltem. Nefreti, gerçekten nefret kelimesini ağzınıza değdirmeyin bile. Wow, Cihan müthiş yazmış. Edeple gelen lütufla gider. Burada bizim gördüğümüz bu kadar kültürün arasında tek şey var. Arkadaşımızın dediği gibi edep. Hatta ben buna içsel edep diyorum. Aile edebi diyebilirsiniz. Ne derseniz bilmiyorum ama her şeyden önce edep geliyor. O yüzden edep yahu. Muhteşemdi. Aydın'a da geleceğim. Kötü enerji verenler biz de iyiliğimizle... Ay çok güzel sevgili Mehtap diyor ki kötü enerji verenlere biz de sevgimizle iyilik vermeliyiz. Kesinlikle. Buna gücümüz yetecek. İnanın bana. Ne zaman olacak? Şimdi mi? Bilmiyorum ama buna gücümüz yetecek. İnanın. Wow, güzeldi. Yargılamayın. Lütfen. Günahını bilirsiniz de tövbesini bilmezsiniz diyorlar. Ne olursunuz yargılamayın insanları. Kendinizle ilgilenin. Kendi enerjinizi yükseltin. Enerjileri dibe çekenlerden uzak durmayın. Verin enerjinizi onlara. Onları da yukarıya kaldıralım. Herkesi, herkesi gülümsetelim. Hayat gülümsemeye değer. Hatta diyor ya Cahit Sıtkı Tarancı.
Olursa bir şikayet sadece ölümden olsun diyor. Ben de ona Rumi'nin lafını söylüyorum ya, diyorum ya, ölüm günüm düğün günüm olsun, şebi arız olsun. Öylesine verin ki ölüm geldiğinde sizden alacak bir şey bulamasın diyorlar büyük üstadlar. Allah sizin iyiliğinizi versin diyorsunuz. <laughs> Çok güzel. Harika. Gerçekten ne haliniz varsa gülün diyeyim ben de. Sana taş atana, vav sevgili Emilia, sana taş atana ekmek atmak. Gerçekten bu kolay mı? Kolay değil. Ama ne olursunuz cebinizde taş değil, cebinizde ekmek olsun. Ne atarsınız bilmiyorum ama taşıdığınız şeyler çok kutsal, çok ulvi, çok değerli şeyler olsun. Cebinizdekilerine dikkat edin, gönlünüzdekilerine dikkat edin. Kişi, olay, nesne, dizi, kitap, gazete bilmiyorum ama cebinizde taşıdıklarınız aynı senin gibi çok değerli olsun. Aydın, Adana, Şanlıurfa bizi çağırıyor. Muhteşemsiniz, aşk olsun, çağırıyoruz. Banu, hepinize selamlar. Meltem, bir namazlık saltanatı taht misali. Wow. Bir namazlık saltanatın olacak taht misali o musallah taşında. Wow, Cahit Sıtkı Tarancı'ya da buradan ne diyelim, kalbi çınlasın diyoruz. İnsanlar, bütün üstadlar nurlar içinde yatsınlar, bize ışık veren. Onlar her daim canlı, her daim bize hala aydınlatıyorlar, sağ olsunlar. Yaklaşık 120 kişi de olduk. Çok teşekkür ediyorum. Tatlı dil yılanı bile deliğinden çıkartır. Katılıyorum. Her şey sevgiyle, aşk olunca güzel. Ne taş atalım ne ekmek, kendi yolumuzda gidelim. Yok, ekmeğinizi paylaşın. Paylaşmak, paylaşmasını bilen için paylaşmak ekmeğin tadından daha güzeldir. Biz burada bütün sofralarımızda paylaşıyoruz Hindistan'da. Ama inekle, ama köpekle, ama saduyla, ama Hintliyle, ama batılıyla. Ne olursunuz paylaşın. Çok güzel bir gece. Rahmetli babanın en sevdiği şairi. Ay ne güzel, rahmetli baban da ruhu şad olsun tüm ölmüşlerimizin. Hocam iyi ki geldiniz, özledik. Ben de çok özlemişim sizlerin o güzel içten mesajları, edepli davranışları, güzel soruları, paylaşımları için. Benim takipçilerim çok değerli ve ben onları çok seviyorum. Yine huzur verdin, seni dinlemek büyük keyif sevgili Oya. O zaman şimdi Instagram'a gidiyor muyuz? Hep beraber Instagram'ı canlandıralım. Anlaştık mı? Son birkaç tane daha okuyayım. Buradan Instagram'a gidiyoruz. Mertgüler.com Instagram'da canlı yayında yine konuşalım. Her şeyin güzelini senden... Ay sevgi, çok teşekkür ediyorum. Adın gibisin, çok özelsin benim için, biliyorsun. Enerji depoladık. Oh, gülümseme depoladık, enerji depoladık, vermenin gücünü depoladık, farkındalık depoladık, sevgi depoladık, paylaşmanın tadını depoladık. Bu akşam bana da çok iyi geldi. Bir de burada saat 1'e yaklaşıyor ve burada herkes sabah 4.30-5'te kalktığı için herkes de uyudu. Ben uyumadım bağlantı için. Şu anda saat burada 1 oldu. Aramızda kalsın.
Özledik hocam, ben de özledim abiden. Süperdiniz. Hadi gidelim Instagram'a. Haydi gidiyoruz. Haydi 4, 3, 2, 1. Instagram'a gidiyoruz. Hoşçakalın.